Bir yıl sonra Umre sevinci. Hicretin yedinci yılıydı. Bir yıl önce yapılamayan umrenin gerçekleşme vakti gelmişti. Sevgili Peygamberimiz ashabına umre için hazırlanmaları emrini verdi. Bir yıl önce Allah Resulü'nün gördüğü rüyanın ve Fetih Suresindeki müjdenin gerçekleşmesine az kalmıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin kapısında ihrama girdi ve telbiye getirmeye başladı. Onu duyan herkes aynı telbiyeyi söylüyordu. Medine aynı sesle inliyordu. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike, leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete, leke vel mülke la şerike lek. Ve Medine'den Kabe'ye iki bin mümin yola çıktı. Derken Kabe'ye gelinmişti. Allah Resulü ve Kabe artık yan yanaydı. Müminler Peygamber Efendimizle birlikte umre vazifelerini yerine getirdiler. Sayılı günler çabuk geçmişti ve üç günü Kabe'de doyasıya ibadetle geçiren Müslümanlar, dördüncü gün yeniden Medine yoluna düştüler. Geçen üç günde Müslümanlar hal dilleriyle Mekke'ye İslam adına çok şey anlatmışlardı. Müminlerin gelmesiyle Kabe'ye adeta can gelmişti. İnsanlar Müslümanların ibadet şeklini görme fırsatı bulmuş, gönüllere İslam adına tohumlar atılmıştı. Bu umreden hemen sonra Halid İbn Velid, Amr İbn Aas, Osman İbn Talha gibi Mekke'nin önde gelenleri İslam'ı seçerek Efendimiz'e tabi oldu. Önceki hayatlarının altında ezilmiş olmanın mahcubiyetiyle af dileyen bu insanlara Allah Resulü'nün cevabı çok netti. İslam, Müslüman olmadan önceki hataları temizler. Bu güzel gelişmeden sonra Hudeybiye Antlaşması'nın fetih olduğunu artık herkes görmüştü. Bir yıl önce Hudeybiye'den geri dönülmüş, Mekke'ye girilememişti ama bir yıl sonra Yüce Allah Mekke'de gönüllere girmeyi lütfetmişti. Bundan sonra da insanların İslam'a ve Allah Resulüne yönelişi hızlanarak devam etti. Barış zemininde İslam adına tebliğ ve irşat görevi yerine getirilirken Allah Resulü'nü ve müminleri üzen bir hadise yaşandı. Efendimizin Busra valisine yazdığı bir mektubu götüren elçisi Hazreti Haris, Belka denilen bir mevkiden geçerken oranın valisi Şurahbil tarafından şehit edilmişti. Bu affedilebilecek bir hareket değildi. Çünkü elçilere en zorlu şartlarda bile asla dokunulmazdı. Bunun üzerine eşkıyalığı kökünden kazıma adına meselenin üzerine gidilmesine karar verildi. Gidilecek yer Bizans hakimiyeti altında olduğu için hazırlıklar çok sıkı tutuldu.
üç bin kişilik İslam ordusu yola çıkarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elçisinin şehit edildiği yere kadar gidilmesini ve oradaki insanların İslam'a davet edilmesini istedi. Ancak yolda giderlerken Bizans'ın iki yüz bin kişilik bir ordu hazırladığı haberi geldi ve Müslümanlar sayıca kendilerinden çok fazla olan bir orduyla karşı karşıya kaldılar. Mute adını alan bu savaşta İslam ordusu sayıca az olmasına rağmen çok büyük kahramanlıklar gösterdi. Ordunun kumandanı Hazreti Halid'in başarılı taktiği ile Bizans savaştan geri çekilmek zorunda kaldı. Güç dengesinin olmadığı böyle bir durumda kazanılan bu zaferi duyan her kabile, İslam ordusunun arkasında Allah'ın yardımı olduğundan emin oldu. Bu Bizans'a indirilen ilk darbeydi.